Selamünaleyküm. Çocuklar hoş geldiniz. Bugün sizlerle geometrik cisimler konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlıyorum.
3, 2, 1.
Öncelikle çocuklar küple başlıyoruz. Öğretmenim bu nasıl bir küp? Bundan küp mü olur?
Ah, bu da ne böyle?
Hemen izleyelim çocuklar. Çocuklar az önce kağıtta gördüğümüzün renkli hali var burada. Şimdi bunu bir inceleyelim. Yani birazdan bundan bir küp oluşturacağız. Ama küp oluşturmadan önce bir bakalım neler varmış. Şimdi şu şekli bir hatırlayın bakalım. Bu hangi şekil?
Gelişmiş beynimle...
Kare değil mi? Seni tebrik ederim. Çocuklar bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kare var. Yani küp dediğimiz şekil 6 tane kareden oluşuyormuş. Peki nasıl oluşuyor? Hemen sizinle birlikte görelim. Şunu şöyle ilerletiyorum ve küpün nasıl oluştuğunu hep birlikte görüyoruz çocuklar. Evet, şimdi küpün nasıl oluştuğunu gördük. Çocuklar, küpü bir daha oluşturacağım. Bu sefer bu küpü oluştururken şu kenarlara dikkat etmenizi istiyorum. Bu karelerin dışındaki siyah çizgiler var ya çocuklar. Bunlara dikkat edin. Bu siyah çizgiler bu küpü çocuklar birleştiren ve ayıran çizgiler çünkü. Zaten buna birazdan ayrıt diyeceğiz çocuklar. Çünkü bu şekli ayıracak çocuklar. Bakın tekrar izliyoruz. Gördünüz mü siyah çizgilerden nasıl birleşti? Şimdi kağıda geçiyoruz ve oradan devam ediyoruz. Evet çocuklar, ne dedik? Küp 6 tane kareden oluşuyordu değil mi? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunların hepsi kare. Bunların hepsini birleştirince bir küp oluşuyor çocuklar. Bu küpü oluşturan bu parçalar çocuklar küpün yüzlerini oluşturuyor. Yani görünen kısımlarını oluşturuyor. Peki bu kenardaki kısımlar neyi oluşturuyor? Az önce söyledik. Çocuklar bu kenardaki kısımlar bunu ayıran ya da birleştiren kısımlar oldukları için bu gördüğünüz siyah çizgilere çocuklar ayrıt diyeceğiz. Şimdi biraz daha detaylı inceleyelim. Çocuklar bu 6 tane kareyi birleştirdiğimde küp böyle görünüyor değil mi? Biz normal günlük hayatta küp gibi şekilleri hep bu şekilde görüyoruz. Şimdi bu küpün kaç tane yüzü var bir görelim. Bakın en üst kısmı var. Burası birinci yüzü. Bir de bunun altta olan kısmı var. Yani benim göremediğim kısmı. Bak buraya bak. Hemen şurada en üstteki kısım var. Bir de bu tabandaki kısım var. En alttaki kısım burada görünmüyor değil mi? En altta bir de orası var. Orası da iki çocuklar.
Evet.
Burası üçüncü yüzü. Bir de bunun tam arkasında olan bir tane yüz var. O da dördüncü yüzü. Burası da çocuklar beşinci yüzü. Bir de tam bunun arkasında olan görünmeyen kısım var. Orası da altıncı yüzü olacak çocuklar. Yani küpün 6 tane yüzü var diyeceğim.
Peki çocuklar, küpün kaç tane ayrıtı var? Ayrıt neydi? Küpü ayıran şeydi değil mi? Yani küpün parçalarını birbirinden ayıran çizgilere ben ayrıt diyeceğim çocuklar. Hemen onları da inceleyelim. Şimdi çocuklar şuradan sırayla gidelim. Bakın şurası var. Bu 1. Şurası 2. Şurası 3. Şurası 4. ayrıtı çocuklar. Hemen devam edelim. Bakın şu gördüğünüz 5. Şu gördüğünüz 6. Şu gördüğünüz 7. Şu gördüğünüz de 8. çocuklar. Şu ana kadar kaç tane gördük? 8 tane ayrıt gördük. Bitti mi? Hayır, bitmedi.
Neden?
Bir de çocuklar alt kısımda küpü ayıranlar var. Hemen onları da görelim. Bakın burası 9, 10, 11 ve 12. Yani küpün kaç tane ayrıtı var çocuklar? 12 ayrıtı var diyeceğim. Yani 12 çizgiden küp birbirine ayrılabiliyor çocuklar, değil mi? O yüzden 12 ayrıtı var. Bir de geometrik şekillerden hatırla. Biz şekillerde neyi buluyorduk çocuklar? Köşeyi buluyorduk değil mi? Köşe ne demekti? Kenarları birbirine birleştiren noktalardı. Burada da ben köşe için şunu söyleyeceğim. Ayrıtları birleştiren noktalara ben köşe diyeceğim çocuklar. Bakın şurası birinci nokta. Buraya köşe diyeceğim. Burası ikinci nokta. Bakın ayrıtları birleştirmiş. Buraya da köşe diyeceğim. O zaman 2 oldu. Bakın burası var 3, burası 4, burası 5, burası 6, burası 7 ve burası 8. köşe çocuklar. Yani küpün 8 tane de köşesi varmış diyeceğim. Peki çocuklar, bu küp günlük hayatta benim nerelerde karşıma çıkar? Ben bu küpü nerelerde görebilirim? Hemen inceleyelim. Çocuklar, bu gördüğünüz zeka küpü değil mi? İnsanlar ne yapıyor? Şık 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 bir araya getiriyor bütün renkleri. Evet çocuklar, buna biz zeka küpü diyoruz. Neden zeka küpü diyoruz? Çünkü çocuklar bu küp. Yani bakın her tarafı kareden oluşmuş, 6 tane yüzü olan, 8 tane köşesi olan ve 12 ayrıtı olan bir şekil çocuklar. Buna biz küp diyoruz. Aynı şekilde bu tarz oynadığınız oyun blokları da küplerden oluşuyor çocuklar. Dışarıda bazen böyle tahtalar görebiliyorsunuz. Böyle ahşaplar görebiliyorsunuz. Ya da buna benzeyen koliler de görebiliyorsunuz değil mi? Bunlar da çocuklar küp şeklinin günlük hayatta karşımıza çıktığı noktalar. Peki şimdi sırada ne var çocuklar? Sırada dikdörtgenler prizması var. Dikdörtgenler prizması böyle mi görünür öğretmenim? Hemen çocuklar biraz detaylı inceleyelim. Evet çocuklar, az önce kağıtta gördüğümüz şekli inceleyeceğiz şimdi. Çocuklar bu incelemeye geçmeden önce burada gördüğünüz şeyleri bir düşünün bakalım.
Hangi şekilleri görüyorsunuz burada?
Senin de daha iyi görebilmen için elimde süper bir ilaç var.
Dikdörtgenleri buldunuz değil mi? Yani şu üstte gördüğünüz şekil bir dikdörtgen, bu yanda gördüğünüz şekil bir dikdörtgen, bu yanda gördüğünüzde bir dikdörtgen çocuklar. Çocuklar, prizmalar konusuna daha da detaylı girmeden önce şunu söylemem lazım. Cismin üstü ve altı hangi şekilse biz cisme onun ismini veriyoruz. Şimdi ilerledikçe bu daha da pekişecek. Biz burada ne görüyoruz çocuklar? Cismin üstünde dikdörtgen görüyoruz değil mi? O yüzden buna biz dikdörtgenler prizması diyeceğiz.
Vay canına!
Ama bu şekil değişseydi, başka bir şey olsaydı onun ismini verecektik. İlerledikçe burası daha da oturacak. Şimdi bu şekli bir inceleyelim. Şöyle bir açalım şeklimizi çocuklar. Bakın içinden neler çıkıyor. Gördünüz mü? Altı ve üstü dikdörtgen, kenarları da dikdörtgen parçalardan oluşuyor. Peki çocuklar kaç parçadan oluşmuş? İnceleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Az önce küpte de söylemiştik değil mi? Bu parçalar çocuklar bu cismin yüzleri. Yani bu cismin kaç yüzü varmış? 6 yüzü varmış diyeceğim. Peki çocuklar bu kenarlarındaki siyahlıklara ne diyorduk? Hemen onları da hatırla. Ayrıt diyorduk değil mi? Bunun kaç ayrıtı var? Birazdan bunu kağıt üzerinde tekrardan inceleyeceğiz. Ne demiştik çocuklar? Burada gördüğünüz parçalar yüzleri belirtiyordu değil mi? Yani bu parçalar yüzleri oluşturuyordu. Dikdörtgenler prizmasının kaç tane yüzü var o zaman? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzü var diyebilirim. Şimdi biraz daha inceleyelim çocuklar bunu. Dikdörtgenler prizmasını kapattığımda bu şekilde görünüyor. Ya da ben bunu dik çevirdiğimde bu şekilde görünüyor çocuklar. Şimdi inceleyelim. Kaç tane yüzü var? Bakın bir burası var. En üstteki kısım. Bir de bunun altında görünmeyen var değil mi? Bak en üst burasıydı. Bir de altında var görünmeyen. O zaman 2. Burası var 3. Bir de bunun arkasında var 4. Buradaki yüzü var 5. Bir de burada görünmeyen var 6. Yani dikdörtgenler prizmasının 6 tane yüzü var çocuklar. Peki kaç tane ayrıt var? Ayrıt neydi? Birbirinden ayıran çizgilerdi değil mi? Kaç tane ayrıtı var çocuklar? Hemen onu da hesaplayalım. Bakın 1, 2, 3, 4. Kalemi değiştirelim. Şurası 5, burası 6, burası 7, burası 8 çocuklar. Alt kısma geçelim. Burası 9, burası 10, burası 11, burası 12. Yani dikdörtgenler prizmasının 12 ayrıtı var diyeceğim çocuklar.
Vay canına!
Peki kaç tane köşesi var? Hemen bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane de köşesi var çocuklar. Peki ben bu dikdörtgenler prizmasını günlük hayatta nerede görebilirim? Çocuklar bakın, kibrit kutuları dikdörtgenler prizmasına benzer.
Pekala, yine de sağ ol. Gerisini kendim hallederim.
Biz bir prizmanın ismini belirlerken neye dikkat ediyoruz çocuklar? Altına ve üstüne dikkat ediyoruz. Cismin altı ve üstü hangi şekilden oluşuyorsa biz cisme o ismi veriyoruz. Şimdi bakın bunun altı ve üstü hangi şekilden oluşmuş? Dikdörtgenden oluşmuş değil mi? O yüzden buna ben dikdörtgenler prizması diyeceğim çocuklar. Çocuklar kitapların da birçoğu dikdörtgenler prizmasına benzer. Bakın buralar dikdörtgen, şu üst kısımlar dikdörtgen, diğer görünmeyen kısımları da dikdörtgen çocuklar. O yüzden neredeyse bütün kitaplar dikdörtgenler prizmasına benzer diyebilirim. Her sınıfta olan bu dolap çocuklar, bu dolap da dikdörtgenler prizmasına benzer değil mi? Bakın buraya üst kısmı dikdörtgen, dolayısıyla alt kısmı da dikdörtgendir çocuklar bunun. Altı ve üstü dikdörtgen olduğu için buna da dikdörtgenler prizması diyebilirim. Peki altı ve üstü dikdörtgen değil de kare olsaydı ne yapacaktım?
Baba.
İşte o zaman da kare prizma diyecektim çocuklar. Bakın şimdi burada bir kare prizmanın açılımı var. Öncelikle şunu bir izleyelim, daha sonra devam edelim. Çocuklar şimdi de kare prizmayı inceliyoruz. Kare prizma için bakın ne demiştik? Üstü veya altı hangi şekilden oluşuyorsa ona göre isim alır demiştik değil mi? Bakın üstü hangi şekilden oluşmuş çocuklar? Kareden oluşmuş değil mi? Altı hangi şekil? Altı da kareden oluşmuş. O yüzden buna biz kare prizma diyoruz çocuklar. Yani altı ya da üstü hangi şekilse ona göre isim veriyoruz. Peki bu kare prizmayı biraz daha inceleyelim. Açalım şöyle çocuklar ve görelim kaç parçadan oluşuyormuş. Çocuklar kare prizmayı açtığımda burada gördüğünüz bu yan tarafta da görünüyor. Bakın şimdi inceliyoruz. Kare prizmanın çocuklar altı ve üstü kareden oluşuyor. Kenarları dikdörtgenden oluşuyor çocuklar. Zaten bu kenarları da kare olsaydı buna küp derdik değil mi?
Gelişmiş beynimle...
Şimdi incelemeye devam ediyorum. Kaç parçadan oluşmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parçadan oluşmuş. O zaman çocuklar buna biz 6 tane yüzü var diyeceğiz değil mi? Bir de bunun ayrıtları var. Yani bunu birleştiren ve ayıran parçaları var. Kaç ayrıttan oluştuğunu da şimdi kağıttan inceleyelim çocuklar.
Evet çocuklar, kare prizmanın altı ve üstü kareden oluşuyor. Zaten ismi bu yüzden kare prizma. Az önce ne demiştik? Altı ve üstü dikdörtgen olduğu için dikdörtgen prizmaydı. Şimdi kareden oluştuğu için kare prizma. Peki bunu kapattığımızda nasıl görünür? Burada da görelim çocuklar. Bakın bu bir kare prizma. Üstü altı kare. Peki bu kare prizmanın kaç tane yüzü var çocuklar? Bakın bir tane burada var, bir tane de altta var değil mi? 1, 2. Bir tane burada var, bir de görünmeyen tarafta var. Ne oldu? 4 tane oldu. Bir burada var 5. Bir de şu arka tarafta görünmeyen yüzü var. 6 tane yüzü var diyeceğim çocuklar.
Biliyordum.
Peki kaç tane ayrıtı var çocuklar? Hemen hesaplayalım. Daha rahat hesaplayalım diye bu şekilde yan yatırdım çocuklar kare prizmayı. Bakın kare prizmanın buraları kare ve diğer kısımları da dikdörtgen çocuklar. Şimdi bunun ayrıtlarını hesaplayalım. Bir tane burada var. Bir tane burada var 2. Bir burada var 3. Bir de burası var 4 çocuklar. Şurası var 5, 6, 7, 8. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Şuralarda var çocuklar. 9, 10, 11 ve 12. Kaç tane ayrıtı varmış? 12 ayrıtı var diyeceğiz çocuklar. Peki kaç tane köşesi var? Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane köşesi var çocuklar. Öğretmenim biz küpe de baktık, dikdörtgenler prizmasına da baktık, kareye de baktık. Hepsinde 600 var, 12 ayrıt var, 8 köşe var. Demek ki geometrik cisimlerin hepsi aynı. Aynı değil çocuklar. Şimdi ilerledikçe daha iyi anlayacaksın. Şu kare prizmayı bir görelim. Günlük hayatta nerede çıkar karşımıza? Bakın bu bir buzdolabı. Buzdolapları kare prizmadan yola çıkılarak yapılmıştır çocuklar. Üstü ve altı kare, gövdesi dikdörtgen. Bu bir kare prizmayı andırıyor çocuklar. Bazı meyve suyu kapları da kare prizmayı andırıyor. Şimdi hemen hızlıca devam ediyorum sıradaki şekle. Nereye geçtik? Üçgen prizma. Hemen izleyelim. Evet çocuklar, şimdi üçgen prizmayı görüyoruz. Prizmalarla ilgili artık öğrendik. Bunun üstü üçgen olduğu için ve altı da üçgen olduğu için bu şeklin ismi nedir çocuklar?
Evet, sen iyisin.
Üçgen prizmadır. Şimdi daha detaylı inceleyelim. Öncelikle bir açınımını görelim şu şekilde. Bakalım nasıl açılıyormuş. Evet çocuklar, burada oluştu değil mi? Bakın altı üçgen, üstü de üçgen ve kenarları nasıl? Dikdörtgenden oluşmuş. Peki kaç parçadan oluşmuş çocuklar? 1, 2, 3, 4 ve 5 parçadan oluşmuş. Yani bu ne demek? 5 tane yüzü var demek değil mi? Peki kaç tane ayrıtı var çocuklar?
Ayrıtlarını da birazdan kağıttan göreceğiz. Bunu izlediğimize göre hemen devam ediyorum çocuklar. Çocuklar, üçgen prizmanın sık gösterilen farklı açınımları var. Ben bunlardan iki tanesini buraya koydum. Şimdi biz bunları birleştirdiğimizde üçgen prizma nasıl görünüyor bunu bir görelim. Çocuklar, üçgen prizmayı inceleyelim. Öncelikle üçgen prizmanın kaç tane yüzü var? Hemen sayalım. Bak burası 1. Bir de bunun arkasında var 2. Şu görünen taraf var 3. Şu arka taraf var 4. Bir de aşağısı var değil mi? Şu aşağıda yere yatan kısım var 5 çocuklar. Yani 5 yüzü var. Öğretmenim hani 600? 600 yok çocuklar. Yani bütün geometrik cisimler aynı değil. Hepsinin kendine has, kendine özgü özellikleri var çocuklar. Devam edelim. Üçgen prizmanın kaç tane ayrıtı var çocuklar? Bakın şurası 1. Burası 2, burası 3. Şu arkada gördüğünüz 4, burası 5, burası 6. Devam edelim. Şurası 7 çocuklar. Şurası 8, şurası da 9. Kaç tane ayrıtı var? 9 ayrıtı var değil mi? Öğretmenim az öncekilerde 12 idi, burada 9. Evet, çünkü geometrik cisimler birbirlerinden farklı çocuklar.
Tamam.
Peki kaç tane köşesi var? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane de köşesi var çocuklar üçgen prizmanın. Peki üçgen prizma en çok nerede karşımıza çıkar? Yaz tatillerinde çocuklar. Gördünüz mü çadırı? Çadırın bu kısımları üçgendir çocuklar. Arka kısmı da üçgen gibidir değil mi? Bu çadır çocuklar üçgen prizmanın günlük hayatta gördüğümüz en yaygın örneğidir. Hemen devam ediyorum sıradakiyle. Bir adet silindir çocuklar. Bu silindir dediğimiz şekli önce inceleyelim ama çok dikkatli izlememiz lazım. Bu diğerlerinden biraz daha farklı.
Ne bakıyorsun öyle koca kafa?
Evet çocuklar, şimdi de silindiri inceliyoruz. Silindirin kaç tane yüzü var? Bunu öğrenmek için ne yapıyoruz? Açıyoruz, bakıyoruz. Şöyle bir açalım çocuklar silindiri ve evet inceliyoruz. 1, 2, 3. Çocuklar silindirin 3 tane yüzü var diyeceğim değil mi? Peki silindirin kaç tane ayrıtı var? Bu soruyu burada cevaplayayım çocuklar. Çünkü kafanız karışabilir. Kağıttan da gösteririm ama önce burada bir inceleyelim. Çocuklar önceki videolarda ne demiştik? Ayrıtlar için birbirinden ayıran, birleştiren çizgilerdi değil mi? Şimdi burada bir tane çizgi var ama nerede çocuklar? Sadece şurada değil mi? Yani sadece ortadaki parçada düz bir çizgi var ama diğer parçalarda düz çizgi yok. Bak bunlar hep yuvarlak çizgiler çocuklar. Dolayısıyla böyle olduğu için silindirin ayrıtı yoktur diyeceğiz.
Ah, bu da ne böyle?
Ayrıtı olması için her iki parçanın da düz olması gerekiyor çocuklar. Şimdi kağıda geçelim, biraz daha inceleyelim. Evet çocuklar, bu silindiri kapattığımızda silindir bu şekilde görünüyor. Peki silindirin kaç yüzü var? Burada konular biraz daha hassas çocuklar. Şimdi silindirin şu üstteki yüzü var. Burası 1. Bir tane de altta var 2. Bir de şu gövdesi var çocuklar. Burası da bir tane yüzden oluşuyor. O yüzden 3. Yani 3 yüzü var diyeceğim. Peki ayrıt az önce söylemiştik değil mi? Silindirin ayrıtı yoktur çocuklar. Ayrıt yok. Çarpı atalım şöyle. Peki köşesi var mı? Köşe için ne dedik? Kenarları ya da ayrıtları birleştiren noktaydı değil mi? Ayrıt ya da kenar yoksa o zaman köşede yok diyeceğim çocuklar. Peki bu silindir için başka neler söyleyebilirim? Günlük hayatta nerede çıkıyor karşıma? Çocuklar boruların neredeyse hepsi silindir şeklindedir. Kavanozlar birazcık silindire benzer. Bu piller silindire benzer. Aynı şekilde bu havlu peçeteler var ya, onlar da silindire benzer değil mi? Son olarak da şimdi küreye geçtim çocuklar. Küre dediğimiz şey tek parça yuvarlaktan oluşur çocuklar. Bunun kaç tane yüzü var? Çocuklar bir tane şu gördüğümüz yüzü var. Yani bunun her tarafı aynı olduğu için kürenin bir yüzü var diyeceğim. Peki öğretmenim kaç tane ayrıtı var? Çocuklar ayrıtı yok. Çünkü bunu birbirinden ayıran herhangi bir çizgi olmadığı için ayrıtı da yok diyeceğim. O yüzden çarpıyı koydum. Peki kaç tane köşesi var? Ayrıt yoksa köşe de yok diyeceğiz çocuklar. O yüzden bunu da çiziyorum. Peki küre günlük hayatta nerede karşımıza çıkar? Çocuklar en sık gördüğünüz şey bir adet top değil mi? Toplar küre şekline benzer. Bir de dünya var. Yani dünya tam olarak küre değil, geoid aslında ama biz ne diyoruz dünya için? Küreye benzer diyoruz. O yüzden dünyayı da buraya koydum. Şimdi son olarak da çocuklar koniyi görelim. Şöyle bir koniyi görelim. Şimdi öncelikle bunu bir izleyelim. Evet çocuklar, burada gördüğümüz şey bir koni. Koni bu şekilde açılıyor ve bu şekilde kapanıyor çocuklar. Şu şekilde biraz daha inceleyelim. Çocuklar koninin gördüğünüz gibi iki tane yüzü var ama herhangi bir köşesi ya da ayrıtı yok. Öğretmenim bu nedir? Çocuklar burası tam olarak birleşen bir köşe nokta değil. Dolayısıyla burası kafanızı karıştırıyor. Burası bir köşeymiş gibi algılıyorsunuz ama burası köşe değil çocuklar. O yüzden köşesi yoktur diyeceğiz. Şimdi kağıda geri dönüyorum. Evet çocuklar, koninin bir altta bir de üstte olmak üzere iki tane yüzü vardır diyeceğiz. Peki kaç tane ayrıtı vardır? Çocuklar koninin ayrıtı ya da gördüğünüz gibi şurada bir köşesi yoktur çocuklar. Burası bir köşe değil, burası eğimli bir Noktadır. Dolayısıyla köşesi de yoktur diyeceğiz. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.